Ahmet Kuyulu.
Benim
Arkadaşlar.
Biz Asal Daire'den geliyoruz da Genelkurmay zarfı gönderdiler.
Genelkurmay.
Hı hı. Bir okursanız tebliğ alacağız.
Hayırdır abi?
Sen iş dosyayı falan imzalatmıştın değil mi? Şey, amire.
160'tı. Anlamadım.
Bir şey versene, açacak versene.
Açacağım.
Baksın.
Açtım.
Siz kimsiniz?
Hadi bakıyorsun askeri alıyoruz.
Ben Genelkurmay'dan Bekir Başçavuş, Asal Daire'den.
Bekir Başçavuş.
Evet.
Umarım belgede eksiklik yapmamışımdır ha. Alır götürürler ya.
Ne?
Yoklama asker kaçarsın.
Nasıl yok lan asker kaçağı? Hayda. Ben şeyleri yaptırmıştım.
Ben bilmiyorum, ben orada görevliyim.
Ne oluyor şimdi?
Ne yazıyor? Şubeniz neresi sizin?
Şube şey.
Hakkı Bey senin sonunda böyle olmaz.
İskele.
Şube İskele.
Buradan yabancı yerden mi yaptırdı?
Hı hı. Şeyde var ya.
Akdere'den.
Akdere'de ha.
Tamam, gene oraya gideceksiniz.
Ha?
Oraya gidip orada işte bu evrağın geldiğini göstereceksiniz. Tekrar kaydınızı alacaklar. Asal daireyle irtibata geçecekler yani.
Bir de ben en son gittiğimde bana Şubat'ta gidilmeyeceğini, bana Şubat'ta aslında gidilmeyeceğini, Şubat'ta benim yazı belge almadım da kadın orada baktırdım.
Yazılı belge aldın mı abi?
Ya şimdi bazen şube ile daire arasında bir irtibatsızlık da olabilir. Belki yanlışlık da olabilir. Onu işte gidip şubenizde siz kendiniz halletmeniz gerekiyor yani.
Allah Allah. Ya bana yok dedi, Mayıs'ta dedi.
Ne zaman görüştünüz siz?
Mayıs'ta A mı gideceğim, B mi gideceğim dedim.
Mayıs'ta AB demedi. Benim Şubat'ta gideceğim belliydi, tamam mı? Şubat'ta gideceğim hani bekliyordum. Tecri bozdurdum ben. Şubat 2003 muhtemel sevk tarihi yazıyordu. Muhtemel sevk tarihinden sonra ben gittim oraya. Gittim ben, dediler ki sizin şube İskilip, İskilip bir almıyor. Ya Mayıs'ta olacak dediler, bir dahaki sıcak dönemi, ya da dediler Mayıs dediler. Ağustos dediler. Ama Mayıs olduğu kesin değil dediler.
Ya yakınsa bugün de gidebilirsiniz, yarın da bir gidin. Mesai 5'te bitiyor. Bir gidin görüşün olmazsa. Böyle böyle bir evrak geldi.
Ahmet yoksa tutuklanacaksın ha. Kolluk kuvvetlerine alıp götürüleceksin yani.
Genelkurmay Asal Daire Başkanlığı'na dersiniz.
Bunun cezai bir işlemi var mıydı peki?
Onu ben bilemem.
Hı.
Tabii mahkemeye, savcılığa gideceğiz.
Askeri mahkemeye çıkarılıyor diye duydum ama.
Sizi almaya geldik zaten.
Biz almaya geldiniz.
Evet.
Abi şaka yapıyorum ya. Kamera nerede? Var, harbi mi? <laughs>
Gel.
<laughs> Yani bu işin şakası var mı?
Şaka mı? Askeri araç önde, in aşağı, tam karşında askeri araç var.
Gelmiş zaten şeyde öne çekti.
Şaka mı yaptınız, yapmışsın orada gör.
Olmazsa önce şubesine gideriz. Teyidini alırız şubesine.
Yok yok, direkt askeri savcılığa gideceğiz.
Abi. Savcılığa.
Hakkında tutanak tutulacak.
Tamam neyse yapalım o zaman gerekeni. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Gel.
Ya sen yaptığın işlemleri onaylattırmadın mı?
Sen inanmalısın galiba.
Askeri mahkemeye çıkarttırdılar.
Ya ben onaylaştırdım mı? Gelip ben anlamadım ki.
Hadi. Adam yarın mı? Lan Abdi sen de göndermeye başladın ha.
Oğlum şakası yok bu işin ha. Dalga geçiyor. Sana orada savcılıkta diyecekleri. Ya o anda alır, nüfus kağıdını falan al. Ya alır, seni direkt şeye götürür, inzibata götürür.
Muayene kaçağı da değil, asker kaçağı diyor.
Yani belki elinde şey yapamayabilir. Gel.
Abi ben anlamadım ya. Ben yaptırdım.
Ya abi lan adamlar çok komik değil mi?
Tam geleceğine başlasın.
Yani bir tuvalete gideceklerimiz ha. İnanmadım.
Hadi gençler diyor.
Yok, ben askeri araç almaya geldim. Gördün mü?
Alacağım bir şey varsa al sen istersen.
Alacağım bir şey. Hüseyin Bey'le ben bir görüşeyim o zaman.
Hazırlığını yap.
Abi sen niye gülüyorsun?
Geç içeri geç.
Şaka mı gerçek mi anlamadım ki.
Daha önce git. Peki arkadaşlar.